Arkadaşlar, bugün yanımda kuzenim var.
Arkadaşlar.
Kuzenimin ismi de Eslem. O da bizimle birlikte ev turu yapacağız. Bu da başka ev, yeni gelen ev. Onu yapmamıştım.
Yeni taşındık.
Evet, taşınmadık aslında. Şey yaptık. Ee, böyle bir tane ev geldi, onu düzenledik, yaptık işte. Taşınmadık daha. Şimdi e, kuzenimle birlikte e, evi evi gezeceğiz, turlayacağız.
Tuvalet.
Şimdi burası, burada oturuyorsun, şey yapıyorsun, ayakkabını çıkartıyorsun.
Hmm, çok güzel.
Kuzenim de şimdi e, görecek. Bir dakika Eslem.
Ben daha ilk defa <laughs> görüyorum.
Şimdi burada böyle bir e, koltuk var.
Koltuk var.
Burada da böyle eşyalar, ışık.
Şu anahtarlı diğer ne?
Bu mu?
Ha, dolapmış.
Dolap. Şey. Oraya da daha eşya koymadım işte. Bazı eşyalar duruyor.
Hmm.
İşte böyle bir dakika. Getireyim. Şimdi burada da benim odam var. Çok güzel yatak.
Hmm, evet. Ama biraz yatak sanki önde.
Perde. Evet. Ne yapayım? Aa, perde böyleymiş, ben bilmiyordum.
Perde. Onu bilmiyorum.
Tamamdır. Dolap boş. Bazı eşyalar var. E, çünkü daha yerle koymadım eşya. Şöyle ışık. Işık mı ne ya? Aa, ışıkmış.
Burası da banyo.
Tamam. Banyo. Şöyle.
Ay banyo çok güzel, kuvvetli falan.
Evet. Uzansana. Bin.
Üstü ıslak mı?
Islanmaz. Neyse, yer ıslanır ama.
Hmm.
Belki oluyor da. Ee, tamam.
Daha çok yer var değil mi?
Evet. Şimdi elimi çek, bir göremiyorum ben hiçbir şey. Şimdi burada dolap. Lavabo.
Sen gezdin mi?
Ben yaptığım için ben gezebil... Gez... Gezmedim aslında. Yaptım hemen.
Ama burası mutfak.
Evet.
Mutfağın çok güzelmiş valla. Bayıldım hepsine.
Şöyle. Burası da boş. Eşya koymadım. Böyle. Da bekle. Burada da böyle oturuyorsun.
Sandalye.
Tamam, bu kadar. Şimdi e, kuaföre gideceğiz. Hızlıca koşuyoruz. Kapı çok güzel rengi.
Evet.
Asansöre bir. Asansör.
Bilmiyorum.
Işıkları da yanıyor. Şimdi binelim.
Tamam. Geldik. Açıl susam. Açıl. Hep böyle burada böyle misafirlerimiz o, yani burada dur bekle.
Benim de öyle gelesim var. Misafir odası.
Oturuyor. Şöyle. Çok iyi. Yani dinleniyorlar. Bakınıyorlar. Sırayı bekliyorlar.
Beni bekle.
Burası tamam gelsene.
Heh.
Hı. Şimdi burası e, boş.
Boş.
Eşya koymadım. Ne koyayım bulamadım. Ama süslü salon.
Bence orası salon olsun. Süsle buraları da.
Bilmiyorum.
Salon.
Bir şey yaparım. Şöyle bekle bir dakika.
Burası ne?
Göstereyim. Burada hep duvar resimleri, tablolar e, var.
Hmm.
Işık bekle. Işık. Işık. Al karakterini. Bekle. Dur buraya gel. Buraya gel.
Peki.
Tamam sen orada kal. Burada ayna var bu şekilde.
Oo.
Işık var mı acaba? Keşke ışıklı olsaydı. Burada da böyle ışık.
Keşke. Işıklı gibi gözüküyor ama.
Evet. Biraz halıyı.
Burası ne odası?
Burası da e, mesela kasa yeri galiba. Ben de bilmiyorum. Öyle koydum.
İnsan evini nasıl bilmez?
Bilmiyorum. Demek ki bilmiyormuş.
Ya bekle.
<laughs> Ay. Ay dur. Gel.
Ya içeri oldum ya.
Ne oldu?
Esselamu. <laughs> Oturdum.
Dur bekle ışık.
Yayıldım ya. Evin çok büyük.
Gel gel. Orası neresi ben de anlamadım. Ya ne işe yarıyor? Bekle bir.
Ne bileyim. Sen bileceksin.
Bir, bir dakika.
Benim evim mi?
Desem bu ay. Peki ben öylesini koydum. Şu bir dakika dur bir Eslem. Şurada böyle e, böyle şeyler var.
Parfüm.
Parfüm galiba. Ben de anlamadım.
Yok ya, saç şeyi o.
Havlu.
Saç seti.
E, evet. Tablo. Hı, tamam kal orada.
Perdeler kapanıyor mu?
Böyle bir şey. Keşke bir tane daha mı vardı acaba, anlamadım.
Burada bir tane daha var.
Burada böyle kuaför. Bekle. Dur bir. Böyle.
Saçını mı yapacağım? Aa, benim saçım.
Yok yapmayacağım tabii ki de. Bozamam. Şu saç da güzelmiş. Eşimin saçı da. Tamam böyle. Gel.
Sen beni beklemiyorsun ki.
Tamam. İşte burada da ayna var. Böyle saçını yaptığında bakmak için.
Çok güzel.
O yüzden. Burada da ışık.
Daha yok mu evin?
Bu kadar zaten. Burada da kapı var gidip evin. İşte bu şekilde. Video beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye.
Bye.
<laughs> Kapatamadım lan.